Selam gençler, katılım sekmesinde anket olarak açtığımız o üçlü dörtlü anket sisteminde bir konunun içerisinde yapılmakta en çok zorlanılan kısımla olan seçenek ankette birinci oldu ve onunla ilgili video çalışmasına başladım. Bu video serimizin olayı şu. Bu video serimizde bir konunun bir kısmı ile ilgili en çok karıştırılan, en çok hata yapılan kısımları belirleyeceğiz ve orayla ilgili soru çözümü üzerinden yapabileceğiniz hataları ya da yapılan hataları göstereceğim bir video serisi olacak. İlk olarak, ilk konu olarak ben lambalı devrelerde lamba parlaklığı, lambaların ışık verme süresi olan kısmı seçtim ve bununla başlattım seriyi. Bu videonun altına siz yorum olarak bundan sonraki gelmesini istediğiniz konu neyse onu yazın. Onların arasında bir sıralama seçerek takıldığınız konuların içerisindeki bölümleri çekerek yayınlamaya başlayalım. Evet, bu tip sorularla, yani bu konuda lamba parlaklığı ile ilgili gelebilecek bütün soru tiplerinden birer ikişer tane örnekler aldım ve devam ederek ilerleyelim bakalım. İlk sorumuz hangi lambaların eşit parlaklıkla yandığı ile ilgili bir soru. Bu soru kalıbında yapılması gereken şey lambaların seri ve paralellik durumunu gözlemleyebilmek. Şimdi bu şekilde bazılarınız yeterince elektrik sorusu çözdüğü için gözüyle direkt bakarak görebiliyor ama göremeyenlerin yapması gereken tek bir şey var: harflendirme. Harflendirme yöntemi yaparak hangi lambanın birbirine seri, hangisinin paralel olduğunu görebilirsin. Burada eşit parlaklıkta yananı sorabilir, en çok ışık vereni sorabilir. Hepsini harflendirme yaptığımızda düzgün bir şekilde görüyoruz. Harflendirme yöntemi neydi? Üreticinin başına ve sonuna birer harf vererek önüne lamba gelene kadar, yani direnç gelene kadar aynı harfle gidiyordun. Üreticinin başına K harfini verip önümüze lamba gelene kadar K harfiyle yolumuza devam ediyoruz. K harfi, yine K harfini verdim. K'yı verdim. K ile işim bitti. Artık gidemiyorum. Üreticinin sonuna başka bir harf olan L'yi verdim. L ile devam ettim. L ile devam ettim ve yine işim bitti. Şimdi üçüncü bir harf vermem gerekiyor ve önemli. Üçüncü harfin verilebilmesi için en az 3 telin kesiştiği noktaya ihtiyacım var. Yani gelip şuraya harf veremezsin. Çünkü Z ile T zaten aynı ipte bağlılar. Aynı telde bağlılar. Yani bunlar zaten seriler. Yeni bir harf en az 3 telin kesiştiği yerden verilir. Yani şuradan yeni harfimi verdim. M dedim. İlerledim. İlerledim ve ilerledim. Şimdi harf verme işlemim bitti. Nasıl karar veriyorum? Lambanın başında sonunda birer harf var mı? Var. Kontrol etmem gereken diğer şey de şu. Başında sonunda aynı harf var mı? Yani K, K, L, L gibi. Yok, çünkü o olsaydı kısa devre olurdu. Şimdi devreyi baştan bir daha çizelim. K harfini başlattık. L harfiyle bitirdik. Araya M harfi verdik. Sonradan yazdığımız harfi ortaya yazıyoruz. Şimdi lambalarla doldurmaya başlayalım.
K'dan M'ye Z ve T lambaları yan yana. O zaman sen Z ve T lambasını yan yana çiziyorsun. Z, T burada birbirine seri. Çizdiğin lambanın üstüne çarpı at, bitmiş olsun. K ile M arasına Y, K ile M. Başka bir K ile M. Z ile T'nin olduğu yer değil. Çizdik, gitti. M L arasına U, M ile L'nin arasına U'yu çizdik. Onun da işimiz bitti. Son lambamız X kaldı. Bunu da K L arasına bağladığımızda devredeki bütün lambaları bağlamış, devrenin de halini görmüş olduk. ZT birbirine seri, oradan çıkan M'ye paralel. Buranın tamamı U'ya seri, üst kolun tamamı da X'e paralel olmuş oldu. Şimdi biz hangi lambanın eşit parlaklıkta yanmasını istiyorsak zaten bu devreye bakarak da görebiliyorduk ama yine de görelim istedim. Z ve T yan yana olduğu için üzerlerinden geçen akım şiddetleri aynı kolda oldukları aynı olacağından dolayı Z ve T'nin parlaklığı eşit, çünkü bu lambalar özdeş. Bakın bu soruların %95'inde belki %97'sinde özdeş lamba kullanılır. Özdeş olmayan lamba ile ilgili üniversite sınav sorusu çok nadiren gelir. Biz onları da çözeceğiz ama özdeş lambalar üzerinden yürüyeceğiz. Hangi lambaların parlaklığı eşit yanıyormuş? Z ve T. Fakat deseydi ki en parlak hangisi? En parlak hangisi? En parlak da ana kol üzerinde olan, yani üretece paralel olan X lambasıdır. En parlak da ana kol üzerinde üretece paralel olan X lambası. İkinci sorumuzda yalnız L ve M lambalarının yanması için hangi anahtarları kapatmalıyım? Şimdi sen bir lambanın yanması için üreticinin artı kutbundan çıkan akımı tekrar eksiye bağlamalısın. Lambanın üzerinden akımın geçmesi o lambanın yanmasını sağlamaz. Bu kavram yanılgısıdır. Şimdi buradan çıktım. Bir numaralı anahtarı kesinlikle kapatmalısın. Bir olmazsa zaten devre çalışmıyor. Şimdi içerisinde bir olmayanları eledik. L ile M'yi yakabilmek için 2'nin kapatılmasına ihtiyacım var mı? Geldim. L'nin üzerinden geçtim. Döndüm. M'nin üzerinden geçtim. Ve devam ederek eksiye bağlandım mı? Evet, şu an L ile M yanıyor. O zaman benim 2 numaralı lambayı kapatmaya ihtiyacım yok. Cevaba ulaştım. Ola ki burada mesela 3'ü kapatsaydık ne olurdu deseniz. L'den geldin ve önünde M'yi gitmeden geçebileceğin bir yol var. 3'ün kapalı olduğunu düşün. Üst taraftan giderdin. Şöyle gelir kaplardın. Yani M kısa devre olurdu. 2'yi kapatsaydık ne olurdu mesela bu devrede? 2'yi kapatsaydık bu sefer akım K'nın olduğu kolda giderdi. K, L yanardı. K, L, M'nin 3'ünün de yanmasını istiyor olsaydım 1 ile 2'yi kapatırdım. 3 numaralı sorumuz standart kalıp bir soru. Burada bir özellikten bahsedeceğim. Bir üretece bağlı ve paralel olan kolda, mesela burası için M lambası. O kolda herhangi bir değişiklik yapmazsan, yani M'nin olduğu kolda herhangi bir değişiklik yapmazsan o lambanın parlaklığını değiştiremezsin. Yani sen S anahtarını kapatıyorsun ama bu M'nin üzerinde, M'nin kolunda değil. Devredeki ana kol akımını arttırabilirsin, azaltabilirsin ama üretici paralel koldaki lambanın parlaklığını asla değiştiremezsin. O yüzden kafadan M'nin parlaklığını değişmez dedik ve İki şıkkı eledik. S anahtarını kapattığımda bir lambanın sönebilmesi için kısa devre oluşması, akımın o lambalara gitmiyor olması lazım. Yani sen S'yi kapattığında akım M'den çıktıktan sonra yine bu kolların üzerinden hayatına devam edecek. Yani herhangi bir lambanın sönmesi söz konusu değil. S açıkken üst kolda 2 lamba, 2 direnç, 2R kadardı. S'i kapattım. Yine bir kısa devre yok. O zaman yine direnç değişmedi. O yüzden direnç değişmediği için akımın değişmesi yine söz konusu değil. Uzun uzun ayrıntılı çözüyorum ki hata yapmayalım diye. Evet, biraz önceki sorudaki öğrendiğimiz özelliği kullanıyoruz. Şimdi reostanın sürgüsü ok yönünde hareket ettiğinde P ve L nasıl değişir? Ne dedim biraz önce? Lambanın yanındaki kolda değişiklik yapmazsan lambanın parlaklığını değiştiremezsin. Yani ben reostayı sağa sola çektiğimde L'ye etki ederim. P'ye herhangi bir şekilde etkide bulunamam. Çünkü üretece paralel. O zaman P lambasının parlaklığını değişmez diye belirleyip 3 şıktan zaten kurtuldum. Reostanın hareketi L'nin kolunda direnci nasıl değiştiriyor? Bir koldaki devrenin direnci artarsa o koldaki lambanın parlaklığı azalır. Bir koldaki devrenin direnci azalırsa o koldaki devrenin akımı artar. Akım artarsa parlaklık artar. Şimdi o zaman akım geliyor, artıdan çıkıyor, şöyle devam ediyor. L lambasından geçiyor. L lambası yandı mı şu an? Hayır. Eksiye bağlanmadığı sürece yanmaz. Geliyor, geliyor, reostaya bağlanıyor ve devam ediyor. Buradan devam edecek, gelecek, eksiye bağlandığında L lambası yanacak. Sen reostanın sürgüsünü ok yönünde çekersen, yani reostayı getirip buradan bağlarsan artık daha az dirence uğrarsın. Yani şuradaki kadarlık direnci kısaltmış oldun. Bu kadarlık dirence uğramadan artık gidiyorsun. O zaman sen bu koldaki direnç değerini azalttın. Yani bu koldan geçen akım değerini arttırdın. O zaman L lambasının parlaklığını da arttırmış oluyoruz. 5 numaralı sorumuz. Şimdi şekil 1'den şekil 2'ye geldiğinde lambaların parlaklığı nasıl değişir? İki farklı yöntemle öğreteceğim. Şimdi bir basit yöntemle göstereyim. Buradaki basit yöntemimiz şu: üreticinin ürettiği potansiyeli lambalara dağıtmak. Çünkü özdeş lambalarda lambanın akımı da parlaklığı verir. Potansiyeli çünkü V eşittir I çarpı R. R'ler aynıysa I'lerle V'ler orantılı. Burada size şu kısa yoldan bahsedeceğim. Bizim kullanacağımız üçlü lambalarda, X, Y, Z lambaları da devrelerin eşdeğer direnci ya R bölü 3 çıkar, ya 3R çıkar, ya 2 bölü 3R çıkar ya da 3 bölü 2R çıkar. Bu değerlerden biri senin eşdeğer direncini oluşturur. Bu eşdeğer dirençlerin her biri 6 voltluk potansiyelle düzgün, net bir akım değeri verir. O yüzden sen bu tip sorularda özdeş lambalar ve özdeş üreteçler kullanılıyorsa üreteçlerini kendin için 6 volt alabilirsin. 6 volt hayat kurtaracak bu soruda. Şimdi ne diyoruz? Paralel kolların potansiyeli birbirine eşit. 6 volt. O zaman Z'nin parlaklığı 6 volt. Üst taraftakini 3 volt, 3 volt diye bölüştürdük. Mis 6 volt, 6 volt, 6 volt. Tertemiz dağıtma işlemi yaptım. Şimdi kontrol et. X kaç volttu? 3. Şimdi 6. 3'ten 6'ya X için ne diyeceksin? Artar, artar. Y kaç volttu? 3. Kaça geldi? 6'ya o zaman. Onun içinde artar dedin. Cevaba ulaştın ama ben devam ediyorum kontrol etmeye. Z kaçtı? 6. Kaç oldu? 6. Değişmedi. Tertemiz çözdük. Potansiyel dağıt. Tertemiz çöz. Lambanın parlaklığı potansiyeline. Şimdi şöyle bir soru var. Bu soruyu da bu sefer akımla çözelim. İkisi de doğru cevabı veriyor ama ben akımla çözmeyi daha böyle bazen hoş buluyorum. Bazen sorunun şekline göre potansiyelle çözüyorum. Yani bu soru pratiğiniz arttıkça sizin karar vermeniz gereken bir soru. Şimdi bunun yöntemi 1. Devredeki eşdeğer direnci bulacağız. 2. Eşdeğer dirençten sonra akımı bulacağız. 3. Akımı dağıtacağız. Dağıtıp kontrol edeceğiz. Hemen hesaplayalım. Y ve Z özdeş birbirine paralel, yani sen şunları bağladığında R ile R birbirine paralelse R bölü 2, yanındaki X ile seri olduğu için bu devrenin eşdeğer direnci 3 bölü 2R. 1'i bulduk, bekletiyoruz. Burayı belirliyoruz. X ve Y seri 2R yaptı. 2R ile R birbirine paralel, çarpımları bölü toplamlarından 2 bölü 3R yaptı. Biraz önce ne demiştik? Devreler 3 bölü 2, 2 bölü 3 ya da bunun benzerindeki birkaç değerden birini alabiliyor. Üreteçler kaç volttu bizim için? 6 volt. Niye? Çünkü düzgün akım değeri bulacağım. Hemen diyorum ki şekil 1 için devrenin üreticinin potansiyeli 6 volt, eşdeğer direnci 3 bölü 2R. Geçen akım ana koldan I1. I1'i buldum. 2 çarpı 6 12 bölü 3'ten 4 amper dedik. 12 bölü 3'ten. Bak dağıtalım hemen, hiç uğraşmayalım. Amper, yine 4 amper. İki tane özdeşe 2 amper, 2 amper diye dağıldım. Burada diğer renkle, farklı bir renkle yapalım. Karışmasın. Siz çözerken bunu çok daha hızlı çözeceksiniz. Ben anlattığım için bu kadar vakit alıyor. Çok vakit kaybıymış gibi düşünmeyin. İkinciye baktım. Dedim ki 6 volt eşdeğer direnci bu sefer 2 bölü 3R oldu. Geçen akım I2. I2 nedir diye baktığımda 6 çarpı 3 18 bölü 2'den bu sefer 9 amper kadarlık bir akım geçmeye başladı. Buradan 9 amperi yolladın. Geldi o 9 amper. Ha, şimdi 2R ve R'yi gördü. Akım az dirençten çok olarak geçiyordu. O zaman 2R'ye R'den 6 ampere 3 amper diye geçmeli. Şimdi akımları kontrol et, parlaklığı buldun. X'ten kaç geçiyordu? 4. Şimdi kaç geçiyor? 3. O zaman X'in parlaklığı azalır. Y'den kaç geçiyordu? 2. Şimdi kaç geçiyor? 3. O zaman Y'nin parlaklığı artar. Z'den kaç geçiyordu? 2. Şimdi kaç geçiyor? 6. O zaman Z'nin parlaklığı da artar. Burayı kontrol ettiğinde hepsinin kesişimi olan doğru cevaba ulaştın. Bu soruyu akım dağıtarak çözdük.
Bu soru bak şimdi. Şekil 1'deki devre, şekil 2'deki devre, şekil 1'deki devre, şekil 2'deki devre tamamen birbirinin aynısı. Sadece yerlerinin değişmiş hali. Bu sefer bunu da potansiyel dağıtarak çözelim aynı soruyu. Bizim için çok kolay olacak. V değil 6 volt. V değil 6 volt. Kolayından hemen diyelim ki bu 3 volt oldu. Bu 3 volt oldu. Burası 6 volt. Hemen birinciye bakalım. Şimdi birinciye bakarken şunu hemen size hatırlatayım. Burada bir direncin, burada bir direncin, burada başka bir direncin varsa buradaki 6 voltu bunlara dağıtacaksan bu devredeki gibi bak şuranın eşdeğer direnci R bölü 2, buranın eşdeğer direnci R. Yani şöyle oldu. Burada R var. Burada R bölü 2 var. İkisinden de aynı akım geçiyorsa IR, IR bölü 2. O zaman 6'yı sen 2'ye 1 oranında paylaştırdığında 4 volta 2 volt diye paylaştıracaksın. Çünkü burası I çarpı R kadar, burası I çarpı R bölü 2 kadar. 2'ye 1. Hemen dağıtalım o zaman. 4 volt, 2 volt, 2 volt. Paralellerin potansiyeli birbirine eşitti. Şimdi potansiyeli kontrol et. Aynı şey, akımı kontrol etmek yerine potansiyeli kontrol et. K 4'ten 6'ya artar. Şıkkı eledik. L 2'den 3'e artar. Burada bir şık gitti. M 2'den 3'e artar. Al sana doğru cevap tertemiz çıktı. İster eşdeğer direnç bul, akım dağıt, akım kontrol et. İster potansiyeli dağıt. Tercih senin. Evet, şimdi anahtarlar kapatıldığında lambaların parlaklığı nasıl değişir diye soruyor. Şimdi bu devreyi kontrol ettiğinde akım buradan çıkıyordu. K açıkken Y ve X'e bölünüyordu. Sonra topluca Z'den geçiyorlardı. O zaman Y ve Z birbirine paraleldi. Yanında da X vardı. Eşdeğer direnci. Şöyle basitçe bir daha sana göstereyim, devreyi gör. Yani devre aslında başlangıçta şöyleydi. Şu X birbirine paralel, yanlarında Z vardı. O zaman ilk durumda, yani şekil 1'de hiç kapatma işlemi yapmadan devrenin eşdeğer direnci 3 bölü 2 R kadardı. K'yı kapattığında bu sefer akım geldi. Y'yi gördü, X'i gördü, boş teli gördü. Hop, boş telden devam etti. Z'yi gördü, hala yanmadı. Bağlandı, Z lambası yanmaya başladı. Ama X ile Y ne yaptı bu durumda? Söndü. Hemen biz X ile Y'nin söndüğünü gördük. Fakat X ile Y söndü de Z nasıl değişti? Artık devrede sadece Z olduğu için şekil 2'de devrenin eşdeğer direnci R'ye düştü. Bak, 3 bölü 2'den R'ye eşdeğer direncin azalıyorsa devreden geçen akımın değeri de artar. Yani Z'nin parlaklığı da artmış oldu. X ve Y'nin sönüp Z'nin parlaklığının arttığı şıkkı buluyorsun, işaretliyorsun.
Evet, biraz önceki çözdüğümüz soruların yine aynısı fakat çoklu üreteç. Biz tanesine 6 volt diyorduk. Yani burası artık senin için 18, burası artık senin için 12 volt. 12'yi dağıttığında 12 volt, 6 volt, 6 volt. Biraz önce şu devrenin nasıl dağıtıldığını göstermiştim. R, R bölü 2. O zaman 18'i kendi aralarında 1'e 2 oranında paylaşıyorlardı. Direnci büyük olandan çok, küçük olandan az geçiyordu. Yani 12 volt buralar 6 volt, 6 volt. Hocam niye derseniz bak bu devreyi çizdiğimde K burada, L ve M burada olacak. Yani kontrol edersen bu devreyi biz buraya kaç aldık? 18 volt aldık değil mi? R bölü 2 R 18, o zaman 2'ye 1 paylaştırdığında 12 volt, 6 volt, 6 volt oldu. Kontrol edelim. K 12'den 6'ya azalır. Yine kafadan şık eledik. L 6'dan 6'ya değişmezini yapıştırdık ve cevap çıktı ama biz yine de devam edelim. M 6'dan 12'ye artarı bulduk. Cevaba ulaştık. Şimdi bu sorularda ikinciyi çözdükten sonra %90 oranında cevaba ulaşmış oluyorsun ama sen pratiğini iyice oturtana kadar yine de bütün maddeleri çöz. Evet, bir lambanın ışık verme süresine ulaştık. Bir lambanın ışık verme süresi üzerinden geçen akım orantı. Yani bu şu demek. Lamba parlaksa çabuk söner. Yani parlak lamba ne diyoruz? Çabuk söner. Sen biraz önce öğrendiğin bilgiyi burada kullan. Lambaların parlaklığını bul. Sonra onunla ters orantılarla. Lamba parlaksa çabuk sönüyor. Hemen ne öğrendik? 2 üreteç 6 6'dan 12 volt. O zaman burası 2 direnç. Hemen ben o zaman şöyle yapayım, kolaylık olsun. 12 voltu kendi aralarında 6 volt 6 volt paylaşsınlar. Hop, burası da bizim için 12 volt paraleller. O zaman 12 volt 12 volt olsun. Evet, birbirine paralel iki tane üreteç. İki paralel tek üreteç yerine geçer. 6 volt. 6 voltu iki lamba kendi arasında seri oldukları için 3 volt 3 volt paylaştı. Şimdi her lambanın potansiyelini yazalım. K 6 voltta yanıyor. L 2 voltta yanıyor. M 3 voltta yanıyor. Bana soru parlaklığı sorsaydı, kim parlak deseydi ben L, K, M derdim. Ama bana süreyi sorduğu için parlaklıkla ters orantılı bu sefer M, K, L diyeceğim ve MKL olan şıkkı bulup işaretleyeceğim. Dirençleri farklı olan KLM lambaları şekildeki bağlanıyormuş. Hangisi olabilir? Olabilirlik sorularında aradığın şey kesin yanlış. Şimdi lambalar özdeş değilse bu sefer parlaklık için artık akım ya da potansiyele bakmıyorum. Bak 11. soruya geldik. 11. soruda ilk kez özdeş olmayan lamba gördük. Lambalar özdeş değilse O zaman parlaklık için güce bakarsın, o da I kare çarpı R'dir. Yani şimdi bak, K ve L birbirine seri. Buradan geçen akımın sayısal değeri K için ve L için aynı, fakat K ve L'nin dirençlerinin farklı olduğunu söylüyor. O zaman bunların I kare R'sinin eşit olma ihtimali yok. Yani lambaların parlaklıkları kesinlikle eşit değil. Bunlardan birinin M ile eşit olabilme ihtimali fiziksel olarak mümkün ama K ile L'nin birbirine eşit olma ihtimali yok. Şimdi buraya baktık, olabilirlik diyor ve her şeyi sana bıraktıysa bu R, bu 2R. Sen getirip buraya 3R'yi yazarsan üreticinin ne olursa olsun 3R, 3R olduğu için buradan geçen akıma I, buradan geçen akıma I diyebilirsin. Bu oldu mu? Oldu. Hemen bakalım. Lambaların yanma süresi. Yanma süresi üzerinden geçen akımla orantılıydı. Güce müce bakmıyordum ve hepsinden aynı akım geçiyor. Lambaların üzerinden geçen akımı da 3R'yi 3R'yi değeri vererek yakaladım. Hop. O zaman 2 ve 3 olabiliyor. Olabilirlik sorusunda aradığın şey kesin yanlış. Kesin yanlışı bul. Geriye kalan her şey olabilir. İç dirençleri önemsiz, özdeş üreteçlerle, özdeş lambalarla kurulmuş KLM lambaların ışık verme süresi. Süper. Diyorduk ki burası 12 volt, 6 volt, 6 volt yapıştırdın. Burası 12 volt, hop 12 voltu yapıştırdın. Burası iki paralel, bir tanesi yapar 6 volt. Bu 6 ise üreteçlere paralel olanlar aynı potansiyelde. Çünkü paralellerin potansiyelleri eşitti. O zaman K'nın parlaklığı için kullanacağım potansiyel 6 volt. L'nin 2 volt, M'nin 6 volt. O zaman parlaklığı soruyorsa bana PL, PK ve PM eşit. Süreyi soruyorsa tam tersi PK ve TM eşit. Onlar da L'den büyükler. Bu soru bana üreteçlerin, pardon, lambaların çalışma süresini sormuş, işaretledim. Geçtim. Ayrıca üreteçlerin ışık verme ile ilgili de bir özelliği var. Bir üreteçin tükenme süresi, üreteç çalıştığı sürece lambaya ışık verir. Bir üreticinin tükenme süresi üzerinden çekilen akımla ters orantılı. Yani sen bir üreteçten çok akım çekersen o üreteç çabuk biter. Bir lambanın da yanmasına ihtimal bırakmaz. Evet, özel bir soru tipi. Şimdi bu soru tarzlarını genelde çok nadir göreceksiniz. Birden fazla üreticinin birbirine bağlanış şekillerinin de belli olmadığı. Ben buna potansiyel dağıtma diyorum. Nasıl ki dirençlerin birbirine seri mi paralel mi olduğunu bilmediğim devrelerde harflendirme yapıyorsam, üreteçte aynı şekilde potansiyeli dağıtabilmeliyim. Yani bir üreticinin uzun kısmına artı, kısa kısmına eksi diyoruz. Çünkü buranın potansiyeli artı V kadarken burası sıfır kadar oluyor. Yani V ile 0 arasındaki potansiyel fark. Bu üreticinin potansiyeline V dememin sebebi 0 ile V arasında potansiyel üretmesi. Yani aslında artıdan V'ler giderken eksiden sıfırlar giderek potansiyel dağıtıyor. Ve ben burada bu sıfırla V'leri verirken seçeceğim üreticinin sonunda başka üreteç olmamasına dikkat edeceğim. Bu çok kolaylaştıracak hayatımı. Şu üreteci seçtiğinde sağ tarafında gittiğinde hiçbir üreteçle karşılaşmıyorsun. Bunu seçersen boş tellerden gittiğinde üreteç görürsün. Bunu seçersen üreteç görürsün. O yüzden eksiden giderek bakıyorum. O yüzden bununla başlıyorum. Yani nereden başlayacağıma nasıl karar verdiğimi gördük. Şimdi hemen başlayalım. 0 V dedim. 0 dağıtarak gidelim. Önüme lamba gelene kadar, direnç gelene kadar 0'la gittim. Şimdi buradan V ile gidiyorum. Bak normal harflendirir gibi. V harfini verirmiş gibi. V harfini verirmiş gibi verdim. Hop. Ve üreteçle karşılaştı. Şimdi üreteç artısı eksisine bağlanmış. Bunlar birbirini güçlendirdi. Buradaki üreteci geçtiğinde güçlenmiş olarak 2 volt olarak geçti. 2 voltla yoluma devam ettim. Buraya kadar geldim. Yine güçlendireceği bir üreteç gördüm. Hop 3 volt olarak devam ettim. 3 volt yukarı çıktım. 3 volt aşağı indim. 3. Şu an üreteçlerin potansiyellerini dağıttım lambalara. Lambaların alması gereken payları belirlemiş oldum. Şimdi bak. Şurayı hemen şöyle göstereyim. L'nin uçları arası, K'nın uçları arası, N'nin uçları, M'nin ve P'nin uçları arasındaki potansiyelleri görebiliyorum. Yani ben lambaların uçları arasındaki potansiyeli görüyorsam K, L, M, N ve P bunların potansiyel farklarını yazdığımda en büyük potansiyelli olanı görebilirim. Bak L'ye bak, 3V ile 2V arasında 2 volt kadar. K'ya bak, 3 volt ile 2 volt arasında volt kadar. M, V ile 0 arasında V kadar. N, V ile 0 arasında V kadar. P, 3V ile 0 arasında 3V kadar. Hangisi en parlaktır diye sorduğunda çat diye cevabın çıktı. Parlaklıklarını sırala deseydi P, L'den büyük, K, M, N eşit ve diğerlerinden küçük olacaklardı. Işık verme sürelerini sorsaydı M, N ve K eşit sürede, uzun sürede çalışıyor. Sonra L, en az süre çalışan da P'dir diyecektik. Ama bu lambaların hangisi diğerinden daha çok ışık verir dediği için P lambası diyebiliyorum. Bu sorular üniversite sınavında TYT düzeyinde gelebilecek sorular için çok fazlasıyla yeterli ve işinizi görebilecek sorulardır. AYT'de de elektrikle ilgili soru sormak istediklerinde seri ve paralel bağlamanın özellikleriyle ilgili sorular sorulabilir.